Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki hileleri konuşacağız. Konuşmayacağız, göstereceğim. İngilizce. Evet arkadaşlar, girdik gördüğünüz gibi. Karakterimi umursamayın. Umursamayın. Siz biz gidiyoruz. Karakterimi basarak buradan çok güzel gördüğünüz gibi. Şimdi giyinmeye giriyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Ve yani bu kadar hilem, bu kadar şey göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane hile göstereceğim. Şimdi <laughs> yedi, üç, bir, üç, yedi, dokuz, sekiz, üç, üç, dört, dört, sekiz, beş, üç. Bu sayıyı bunu yapınca bir mesela görüyorsunuz arkadaşlar işte yedi, üç, bir, üç, yedi, dokuz, sekiz, üç, üç, dört, dört, üç, üç, dört, dört, beş, hayır değilmiş, sekiz, sekiz, beş, sekiz, beş, sonra üç. Şimdi bunu yaptıktan sonra buradan çıkıyorsunuz. Bakın böyle oluyor. Evet. Yok etmek istiyorsanız karakterinizi değiştirebilirsiniz. Ben ben yok etmek istemiyorum. Ay, ne yapacak bu beni ya? Ne yapıyorum, ne yapıyorum? Hayır, bu bir şey yapsın, ne yapacağız artık. Ama böyle. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Hepsini bir anda takabiliyorsunuz. Bu da hızlı koşma. Yok. Hızlı koşma ya da zıplama, onlardan birisi. En sevdiğim aralarından bu ve tırmanma ol- olmuştu. Yani dördüncü sıradaki tırmanma ve ilk baştaki bu hareket. Şimdi ise bir, iki, üç, dokuz, yedi, üç, üç, dokuz, yedi, sekiz, bir, altı, dört, beş, kırk. Onu yapacağız. bir, iki, üç, dokuz, yedi, üç, dokuz, yedi, üç, Hayır, bu yanlış yapmışım. on bir iki üç dokuz yedi üç dokuz yedi sekiz, tamam doğru yapmışım. dokuz yedi sekiz bir altı dört bir altı dört beş kırk beş kırk. Deniyoruz. Hangisini alacağını göreceğiz. Zıplama değil. Evet arkadaşlar, böyle bir koşu şeyi. Bence güzel olmuş. Birazcık sanki sinirlenmiş gibi böyle koşuyormuş gibi duruyor. Şimdiki üçüncü sıradaki o da bir iki dokuz beş iki yedi iki üç sıfır dokuz üç sekiz iki sekiz bir. Bunu yapacağız. Şimdi yapıyoruz. Karakterime bu hareketler yakışmıyor ama olsun. Yapalım. bir iki. Her şeyde niye bir iki başlıyor ya? bir iki dokuz beş dokuz beş duruyor. iki yedi iki iki yedi iki üç sıfır dokuz üç sıfır dokuz üç sekiz iki üç sekiz iki seksen bir. Bu da büyük ihtimalle bir zıplama. Evet. Tam gözükmüyor zıpladı ama böyle anlarsınız diye düşünüyorum. Evet. Dördüncü en sevdiğim aralarından bir dört sıfır üç dokuz sekiz üç bir dokuz yedi iki sekiz üç dokuz sekiz yüz kırk üç yüz doksan sekiz üç yüz on dokuz evet yedi yüz yirmi sekiz üç yüz üç yüz dokuz yüz üç yüz doksan sekiz Sekiz. Evet. Bunu biraz tırmanarak göstermemiz lazım. Hemen gidiyoruz. Uhu. Çok güzel. Şimdi burada göreceksiniz. Bakın. Böyle ucu gibi. <laughs> Adam şok oldu. Önce belki de görmedi ama. Böyle şey işte. Biz öyle değiliz. Biz başkayız. <laughs> Aralarından en sevdiğim neden anlayabilirsiniz bu yüzden. Şimdi sonuncuya geçiyoruz. Bu da yüzüne. bir bir dokuz sıfır sıfır yedi sıfır iki beş dört dört beş iki dört üç iki. Hmm. iki yüz elli dört beş yüz beş yüz yirmi dört Bu arada YouTube'a gidecek bu. Şöyle dört otuz iki otuz iki iki tamam. Bu da bence bu, bunun bir anlamı yok. Belki çok yüzmezsiniz. Ben çok yüzeceğimi sanmıyorum. Böyle bir yüzüş arkadaşlar. Böyle gösterebilirsem. Bakın. Böyle yüz. Zaten yüzüş. Görmüşsünüzdür. Arkadaşlar. Yarın da güzel bir video gelecek. Onda da sanırım trolleyeceğiz. Ama inşallah banlanmayız, bilmiyorum. Evet. Böyle. Birincisi böyle. İkincisi böyle. Durun. Üçüncüsü zıplama. Dördüncüsü böyle göstereceğim. Böyle gitme. Varsınız.
Ve beşincisi de ters yüzme. Bu birazcık saçma olmuş olabilir ama isteyen böyle yapabilir arkadaşlar. Bir günde bir günde şey gelecek. Sabah kalkıp ne yapıyorum? O gelecek. Arkadaşlar. Yani o gelecek. Ama Roblox'ta. Karakterimi puanlayın. Bunun bazı değişik halleri de var. Ama hani yapıyorsunuz ya, bu kıyafeti istemeden yapıyorsunuz mesela. Gidiyor arkadaşlar. Hatta göstereyim. Bakın gitti arkadaşlar. Hepsi. Bu güzel mi sizce? Bence güzel. Bir de bu da onun az önceki hali. Bu da göstermeyeyim arkadaşlar. Bu benim küçük şeyim. Bununla trolleyeceğiz evi arkadaşlar. Bunun arkasında nasıl görünmez olduğumu göstereyim. Ya bakın bu yuvasına. Bu yol ve anlamışsınızdır zaten. Arkadaşlar. Bunun içine girerek görmez oluyorum. Bunlarla insanları trolleyeceğiz yarın. İzlemeyi unutmayın. Görüşürüz.